Bana mesaj geldi Burçak.
Şimdi ha? <laughs> Şimdi başlayayım mı konuşmaya? Herkes geldi mi? Neredesiniz? İyi bayramlar öncelikle. Hepinize iyi bayramlar. Çok çok öpüyorum hepinizi. Karşıdan arkadaşım bana ışık yapıyor şu anda. Işık iyidir diyorlar. <laughs>
Herkes yazsın göndermesin.
Ben şu an Çeşme Alaçatı'dayım. Hayırlı bayramlar herkese. Ya! Ya yapmayın.
Ne yazacaklar?
Hepsi trollüyor. Doğum günü. Arkadaşlar doğum günü falan değil. Arkadaşlarım şu an trollüyorlar benim canlı yayınımı. Sakın inanmayın onlara.
Biz arada böyle şeyler yapıyoruz. Aynı anda
Arada biliyorum, okuyorum bazen. Bak bak. Bak bak. Herkesin elinde bak. Hadi dur Umut, başlıyoruz. Kapat. Şimdi şöyle bir şey tartışıyorduk masada. Umut'cum kapatır mısın?
Hayır beni, beni o şeyle alma.
Murat.
Canı al.
Hayır, Can'ı da alacağım, hepinizi alacağım.
Bu masada şu an sadece bence Can Koşar.
Şimdi ee, Çeşme'de de bayram boyunca kalacağım. Hatta daha uzun da. Ay şu ışık çok gözüme giriyor ya.
Abi o zaman gözükmüyoruz. Şöyle vereyim.
Oo, oo, oo.
<laughs> Işığı aç biraz.
Ay bak bir şey diyeceğim. Bak şikayet etmişler sizi. Trollüyorlar dedim diye şikayet ettim arkadaşlarını diyor <laughs> orada. Kapatın Instagram, kapatın Instagram'larını, saldırın.
Sana bir şey diyeyim mi?
İsim, isimlerini veriyorum.
Oraya Buca'ya haber salarım.
Bak Murat bir sus diyorlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Bir dahaki canlı yayına böyle.
Ee, şey ne diyordum, bir dakika okumaya çalışıyorum da bir yandan da. Ee, aramızda konuşuyorduk, şu an arkadaşlarımla oturuyorum. Dedik ki eğer siz Survivor'a gitmiş olsaydınız fragmanda ne söylerdiniz?
Ne? Yazıyor orada.
Hatırlarsanız benim ee, cümlem kendi hikayem, ben Burçak kendi hikayemi yazmaya gidiyorumdu. Siz olsanız ne derdiniz dedim ve yanıtları alalım.
Aa evet.
Evet şuradan.
Can, Can'dan başla.
Hayır, Can'dan değil, Umut'tan başlıyoruz.
Can, Can, Can. Can. Merhaba, ben Umut ve Survivor'a Can'ın katılmasını istiyorum. <laughs> Evet, evet, evet bunu.
Hayır, demin bunu dememişti. Demin bunu dememişti.
Demin bunu demiştim. Valla bunu demiştim. Can'a gelin.
<laughs> Murat bir sus, Murat sus aa diyorlar bak. Evet Can.
Merhaba.
Söylesene oğlum.
Heyecanlandım ya.
<laughs> Canlı yayını görünce heyecanlandım. Merhaba ben Can. Demin söylediğini söyle.
Hayır söylemem.
Evet ben söylüyorum. Merhaba ben Can. Klimasız uyuyamam diye bir slogan buldum. Kurgu yapmayın mı derdin? Ozan sen ne diyorsun? Bir dakika Ozan'a geliyorum şu an.
Beni görebiliyorlar mı şu an?
Işığı bu tarafa tutsana İlke. Merhaba, ben Ozan.
Merhaba.
Hayır, merhaba değil, ben Ozan.
Ben Ozan. Göklerden gelen bir karar vardır ve bu karar benim.
Bir şey diyeceğim, bence olmadı.
Hiç olmadı, hiç olmadı.
Çeyrek finali görün ama Ozan'ı geç, Ozan'ı geç.
Tamam, bir tane daha var. Ben Ozan. Allah'ın izniyle bu sene kazanan benim.
Bir şey diyeceğim, bu da olmadı, bu da olmadı.
Bu da olmadı değil mi?
Bu net yüzde elli.
Bir daha.
O zaman katılmıyorum. Bunu kabul etmiyorlarsa.
Hayır, ben Ozan. Başka güzel bir şey.
Ne, ne bulayım ya?
Ya üretin arkadaşlar, siz ne dersiniz?
Murat'a geç, Murat'a geç.
Üretsenize.
Murat'a geç.
Ha, Umut sen sus diyorlar.
Benim gerçekten söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bence beni geçelim direkt.
Merhaba, ben Murat.
Umut yine sen de söyle.
Merhaba, ben Murat.
Abi Muratlı bir şey var mı? Siz söyle
Benim gerçekten söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ben Survivor'da olmak istemiyorum.
Evet. Var mı söyleyecek bir şey?
Ee, teşekkür ederim.
<laughs> Evet, çok açıklayıcı. İlke, sen ne derdin?
Aa, işte ben kendime tabii. Ee, merhaba, ben İlke. Ee, Survivor'a
Adem.
Abi İzmir'den katılıyorum.
Survivor İzmir'den katılıyorum.
Hayır, merhaba ben İlke. Ben İlke. Survivor'a
Ee, ben İlke.
ne yapmaya gidiyorum?
Survivor Survivor'da e, kokonatlara sarılmaya gidiyorum.
Güneşlenmeye gidiyorum. Hayır, sarhoş değiliz arkadaşlar. Gayet ayığız. Sadece eğleniyoruz.
Survivor, evet, Survivor'a gidiyorum sadece. Alırlar.
Bayağı yaratıcı bir cümle oldu. Siz olsanız ne derdiniz?
İlko çok güzelmiş ya.
Bak ne diyorlar? Merhaba ben Murat. İşte meydan, işte Murat dedi. <laughs> Çok başarılı. Çok beğendim Mustafa Yıldız'ın yorumunu. Ben İlke. Bitireceğim Survivor'ı seve seve.
Evet evet.
Olmadı.
Olmadı.
Beğenmedim.
Ee, ben İlke. Ben İlke.
Sen İlke. Ben İlke.
İlkelerimi, ilkelerimi tüm adaya kazıtmaya gidiyorum.
Aa, Fulya'nınki gibi oldu.
Tamam.
Adımı akıllara kazımaya gidiyorum demişti ya, olmadı.
Hayır. İlkelerimi tüm dünyanın öğrenmesini sağlayacağım.
Ne saçmalıyorsun?
Ya o niye robot gibi konuşuyor?
<laughs> Çok iğrenç. Dur Nesli, sen oradan bakıyorsun hemen. Başak, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok benim, ben gitmezdim. <laughs> Direkt gitmiyorum.
Ben Başak.
Burçak'ın kardeşiyim.
Bak bir tane yorum geldi. Çevrem yapamaz dedi, ben yaparım dedim. Her zaman yaptım, bunu da yapacağım. Ben Survivor'ım. Güzelmiş, beğendim.
Girerim artık.
Ben Emre.
Umut ne ya?
Söze gerek yok yazmışlar.
Neredesin?
Umut ya. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ama yorum, hadi biraz üretin arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkabilir. Nesli. Hadi ben Nesli.
Ee, ben Nesli'yi ortalığı karıştırmaya geliyorum.
Bak, bak bu güzel oldu.
Söyleyecek başka hiçbir şeyim yok.
Nesli'ninki güzel oldu. Ne oldu?
Ben Nesli ablayı karıştırmaya geliyorum.
Ne oldu Umut? Ne yaptı?
Ver bakayım.
Bir şeyler yaptı Umut ama anlamadım. Bakayım. Başka yok mu? Ben Burçak, bütün ada benden kaçacak. Böyle, yani güzel ama hmm.
İlke bence telefonu böyle koy.
Aman çirkin oluyor.
Hmm, bakayım bakayım bakayım. Ben ilke, ilkelerimle yaşamaya gidiyorum demiş.
Ya.
Özde Deniz Özkan. Güzel.
Özge Deniz'i öp benim için.
Ben Burçak, benden kaç. <laughs> Olmadı. Okuyorum okuyorum. Durun hepsini okumayayım.
Biraz daha.
Ben İlke, Survivor'da imzamı atacağım bir ilke. Bunu beğendim.
Oo!
Yaren Duvacan. <laughs> Güzel değil mi?
Birisi birisi şey yazmış bak. Ben Nesli, yeni nesli temsil etmeye geliyorum.
Bravo, bravo.
Aa, ben Nesli, Nesli.
Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Böyle oluyor işte.
<laughs> Bir tane Damla diye biri.
Benim abi.
Ben damla damlaya damlaya göl olurum. Ne yazayım abla, bir şeyler bulamadım. <laughs> Güzel ama üretmeye devam arkadaşlar. Bence güzel şeyler. Ben Nesli yazmış biri sadece. <laughs>
Güzel. Net, kısa ve net şeyler.
Bakayım bakayım bakayım. Bak. Ay kaçırdım.
Nereye gidiyorsun? Hadi be. Dur ben de gireyim. Olur.
Yani güzel bir slogan bu.
Şey olsun.
Ee?
bin altı yüz bir.
Ben has, Hasret Yüce demiş ki ben hasret. Yılanlardan değil yalanlardan korkarım. Bu da güzel.
Şey yapabiliyor muyum? Açabiliyor muyum?
Ama yılanlı bir slogan vardı. Yeni bir slogan üretin. Evet Umut, senden yaratıcı bir şeyler bekliyoruz.
Arapça yazılar var.
Bu Umut hatırladınız mı? Hani o ne diyor da sevgilim diye çıkan. <laughs>
Ben Umut, Kasımpaşalıyım, elim aşalıyım.
Bucalısın sen. Bucalı bir şey.
Bucalı değilim, Kasımpaşalıyım.
<laughs> Hadi be.
Vallahi Kasımpaşalı.
Başka yok mu? Hadi üretelim arkadaşlar.
Şeyler var, yazılar var.
Ben İlke yeni nesil ile birinciliğe.
Yabancılar var.
Nesliyle beraber gidiyorlar galiba.
Ben Burçak hikayemi yazmaya gidiyorum.
Serdar, sen de üret bir şeyler.
Çok yapıyorum.
Hadi. Ben doğa, bu yüzden doğayla inanç. Daha güzel bir şeyler bu. Ne dedi be?
Ben Can Survivor'da ne yapacağım?
<laughs> Can, Can bir daha tekrarla sana.
Ya böyle tekrar bilmiyorum.
Ya.
<laughs> Olmuyor yani.
Ben tekrarlayayım. Ben Can, Survivor'da ne yapacağım dedi arkadaş. <laughs>
Evet, Ozan'a geçelim.
Hayır hayır bana gelme. Ben üç tane.
Ben Ada, adının hakkını vermek istiyorum.
Komada.
Ben Ayşenur, burası Survivor, her şey gerçek demişler. Bakalım bakalım.
Kere şeyi sözü.
Ogeday? <laughs> Ne haber? Öpüyorum seni. Evet, Ogeday'a yazıyordum zaten. Evet. Ne, di- ne diyorsun anlamadım. Ogeday senin sloganın çok güzeldi. Ogeday'ın sloganı arkadaşlar, ben açlıktan korkmam dedi ve <laughs> aslında <laughs> evet Burçak getiriyor. Ne diyorsun? Yazılar geç geliyor bu arada. Evet üretelim. Ogeday mesela sana soruyorum. Şimdi gitmiş olsan.
Biz çıkalım mı?
<laughs>
İstiyorsan çıkarız yani, sıkıntı yok. Arkadaşlar herkes çıksın, ogeday kalsın.
Şimdi gitmiş olsan sloganın ne olurdu Ogeday? Cevap ver. <laughs> Neyse üretelim. Bu can. Survivor'da ne yapacağım dedi. Hadi. Öpüyorum seni, konuşuruz sonra. Bay bay. Neden? Neden ya?
Işıktan rahatsız oluyorum artık yeter.
Kapat diyor ya. Kapat diyor.
Yok yok kapatma demedim. Ozan'a, Ozan'a diyorum kapat diyor. Ozan kapat şu çeneni artık.
Ogeday cevabı bekliyorum bu arada. Serdar sen gittin mi? Burada mısın yoksa? Bir, bir işaret ver Serdar.
Aydınlandım resmen. Son günlerde bayağı aydınlandım yani.
Tuğçe yanımda değil arkadaşlar. Ben Umut, biraz soyut, biraz somut. <laughs>
Evet gelin. Kim o? Kim o gelsin? Doğru. Doğru doğru. Doğru o benim. Bundan sonra senin sloganın olsun.
Tamam tamam, Ogeday öpüyorum seni.
Ben soyut biraz umutsuz, biraz somut, biraz soyut.
Ararım seni sonra.
Görüşmek üzere. O kadar bir şey.
Ay, Serdar burada yiyor. Duymadım ses vardı. Alakasız. <laughs> Tamam tamam.
O kadar benim yan dairede tadilat var.
Serdar sen ne derdin? Ben Serdar.
Sen mi?
Canlı açma falan. Ya arkadaşlar Ogeday da yeni geldi adadan. Ne bilsin yavrucak bu şeyleri, yavrucak bu şeyleri. Ben öğreteceğim ona. Canlı şey. Bak hakikaten uzak kalsın öğreneceğim yakında diyor. Öğretecek. Canlı yayın yap yapamazsın sen Ogeday bu arada. <laughs> Niye? Bence yapamaz yani. <laughs> Sen canlı yayın yapamazsın. <laughs> Zor bir şey değil o diyorlar. <laughs> Dur bakalım. Ogeday acilen buralardan uzaklaşman lazım. Niye? Herkese iyi geceler. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Öptüm seni. İyi geceler, iyi bayramlar. Ben de yavaş yavaş kaçayım çünkü bizim grup takıldı birazcık arkadaşlar. Oh, biraz sıkıldılar.
Nereye?
Neyse çok öpüyorum hepinizi. Tekrardan. Ee,